Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Peki iki bin yirmi Ekim'inde Başakları neler bekliyor?
Paraya dikkat.
Hmm, zaten dikkat eder onlar paraya.
Evet, evet, paraya dikkat ederler ama parasal olarak yapacakları davranışlar, hareketler veya önümüzdeki dönemde yaratmış olduğu vizyoner davranışların sonucunda ya para çok kazanacak ya para çok kaybedecek.
Hmm.
iki Ekim önemli. Parayla ilgili bir gelirde bir sonlanma, bir masrafma.
Nasıl bir kap kaybetme deyince ne demek?
Tabii e, parayı da kaptırabilir, hata da yapabilir.
Ha.
Yani onlara çok dikkat etmek lazım.
Ha.
iki Ekim haftası çıkabilecek ekstra masraflar. O masrafların haricinde ondan sonraki hafta dokuz on Ekim ekstra gelirler. on altı Ekim'den itibaren ekstradan etraftan gelebilecek. Yani daha ziyade sekizinci ev e, ihtimaliyle gelebilecek. İşte kredi alıp ev almaktan tut, kredi alıp araba, araba almaya kadar kendisini borçlandıracağı bir döneme giriyor. Yani borç alacak ilişkilerin çok yoğun olduğu bir dönem bu.
Hmm.
Borç alacak ilişkileri ama iki Ekim haftasında o Mars'ın retrosu, on altı Ekim haftasındaki o yeni ay, bunlar bu ay mesela kredi almak için de, aşırı borçlanmak için de, çok hızlı hareket etmek için de doğru aylar değil.
Hmm. Değil.
Bu aylarda yapılacak bu tip davranışların sonucu gelecekteki uzun vadede ödeme planlarında sorun yaratır.
Hmm.
Ben her zaman şunu söylerim. Bir krediyi alırken veya bir evi alırken bir şekilde borçlanırken o kadar güzel bir astrolojik döngüde olmalısınız ki şu an maddi durumunuz iyi ama on beş yıl vadeli ev kredisi alıyorsun arkadaşlar. on yıl vadeli ev kredisi alıyorsun.
Ama o hangi astroloji on beş yılı iyi gösterir ki zaten? Alırken diyorsun iyi başlarsa iyi mi gider?
Alırken iyi başlarsa iyi gider.
Ha.
Yani aldığı zaman göstersen on beş yıl, yani on beş yıl ya ben şu an artık nasıl yani öde öde bitmez ya.
Evet on beş yıl be.
Hayatının düşünürsen e, yani dörtte biri altmış yıllık bir hayat olsa dörtte yılı borç, dörtte birini borç ödeyerek geçiriyorsun.
Ay evet ya.
Aynı şekilde bu otomobil için de geçerli ama kapitalizm insanları borçlandıran bir yapı. Başka da alternatif yok.
Geçmişini ödüyorsun devam.
Çoğunlukla geçmişin ama bu ay borçlanmak için iyi bir ay değil sevgili arkadaşlar. Ben olsam bu ay biraz sizin yerinizde olsam defansta kalır, birikimlerime dikkat eder, çok fazla hareket etmez.
Başaklar temkinlidir ya.
Temkinli, sakin, yavaş ve e, aklı başında davranışlarla, aklı başında davranışlarla bu olayı gerçekten düzenlemek zorundayım.
Hmm.
Başka türlü baktığımızda bu olaya, başka bir yaklaşım biçimiyle baktığımızda çok zorlanırız. Çünkü öbür türlü elli tane sıkıntı, elli tane problem, elli tane ee, dengesizliğin olacağı bir döneme giriyoruz. Bu dengesizlikler, bu problemler, bu gerginlikleri de çok yoğun yaşayabiliriz. Bunun yanında para e, girişi ve para girişiyle ilgili bir ay. Venüs'ün biraz Başak Burcu'na dokuzundan itibaren girmesi onlara biraz daha fiziksel olarak güzelleştirecek, kendilerini daha iyi hissedecekler. Etraflarındaki insanlardan küçük küçük hediyeler, değerler alacaklar, güzel toplantılara katılacaklar. Bazıları on sekiz Ekim ve takip eden dönemde küçük de olsa bir flört yaşayabilir, bir aşk ilişkisi yaşayabilir. Aslında o kadar zor bir ay değil. Maddi ve ekonomik olarak dikkat ettikleri takdirde Venüs'ün Başak Burcu'nda evet çok da güçlü değildir. Biraz zayıftır da Venüs ama elimizde o var. Yapacak da bir şey yok. Ee, bazı yaratacağı alternatif değerler e, sebebiyle dostlarından, arkadaşlarından, hatta kendilerine aşık olan kişilerden alabilecekleri e, değerli hediyeler, komplimanlar, e, güzel duygularla da o tarafta güzel şeyler yaşayacaklar. Başak, sevgili Başak, aslında size söylediğim şeyler e, Ekim ayı içinde e, iyi şeyler. Ekim ayı o kadar zor bir ay ki ondan dolayı biraz göbek atın.
Göbek atın. <laughs>
Sevgiler. Bye.